Genelde işlenmemiş arazilerde yaz sonu Eylül-Ekim gibi çiçek açan, elbiselere yapışan pıtraklı yapısı ile kelebeklerin üstünden ayrılmadığı bir bitkidir. Kar dikenigillerden kara kına cinsine bağlı genellikle 30 santim ila 1 metre boylanabilen, kömeç halinde çıkan sonbaharda nadir bulunan çiçekli polen ve nektar bakımından kelebek ve arıların vazgeçilmez sevdasıdır. Dilimizde kurşun otu, diş otu, döven otu, kuduz otu, sergil, sıtma otu, kara kına adlarıyla bilinmekte. Yörenizde nasıl bir isim ve şifasıyla biliniyorsa yorumlara yazabilirsiniz. Cins adı Latince kurşun anlamına gelir. Geleneksel olarak kurşun zehirlenmesi vakalarında kullanılmasına işaret eder. Ayrıca plumbun